Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 1836 Victor senaryosu Hasta Adam Osmanlı serisi de karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar 1. Bölüm Part 2'deydik arkadaşlar. En son Balkanlardaki vasalımız olan devletleri elimize geçirdik ve Yunanistan'ın fethini yaptık. Arkadaşlar artık Mısır'ı artık yeniden kendi himayemiz altına geçireceğiz. Sanırım Memlükleri kaç zamanında ele geçirdiklerini tam hatırlamıyorum ama bunu biliyorum arkadaşlar. Sanırım bir yıl içerisinde Memlük Sultanlığı'nı yıkmıştı Yavuz Sultan Selim. Arkadaşlar ben açmadan önce şeyi tamamladım. Ya da arkadaşlar ben Sicilya'ya da çıkabilirim. Sicilya gerçekten çok iyi olur. Sanırım Fatih Sultan Mehmet biraz daha yaşasaydı Sicilya'ya doğru bir fetih yapacaktı. Hatta Fatih Sultan Mehmet öldüğü için Papa 3 gün 3 gece çanları durdurmamıştı diye biliyorum. Aslında nüfusumuz azalıyor. Kara veba gibi bir şey sanırım. O zamanlar kara veba var mıydı bilmiyorum ama onun gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar Mısır'a savaş ilan etmek için savaş hazırlıklarımızı yapalım. Hemen turlarımızı geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca turlarımızı geçiyoruz. Üçüncü sıraya yerleştik. Gerçekten kimi geçtiğimizi pek bilmiyorum ama. Abi bir dakika, bizim diplomasimiz çok kötü. Oha. Şu an Ruslardan gelen... Burada biz Ruslardan güçlüyüz. Bu arada evet, Ruslardan güçlüyüz ekonomik olarak. Rusları az bir farkla nüfusta kaçırıyoruz ama Ruslardan şu an ekonomik açıdan güçlüyüz. Gerçekten garip. Rusya'nın şeyi de varmış. Doğu topraklarını da eline geçirmiş. Sanırım Alaska toprakları da Rusların. Ha, bu arada Amerika Birleşik Devletleri kuruldu. Vardı zaten de. Meksika ile girdiği bir savaşta kaybediyor şu an. Yani Meksika'nın lehine gidiyor değil mi? Sanırım öyle. Çünkü görünüşe bakılırsa Meksika'nın lehine gidiyor savaş. Neyse arkadaşlar, biz kendimize bakalım. Hemen ordularımızı basalım.
Evet. Ordumuz azaldı. Garip. Bütün orduları şeye çekelim arkadaşlar. Pardon, ordumuz azaldı demişim. Paramız eksiye düştü. Burada liman yok değil mi? Evet. Beceriksiz Yunan yönetimi buraya hiç bakmamış. Özellikle adalar yani. Hemen orduları çekelim İstanbul'a bir. Kaç ordumuz var diye. Arkadaşlar ben video zamanlarını büyütmek istiyorum ama belirli sebeplerden dolayı büyütemiyorum. Dakikasını çoğaltmak istiyorum ama olmuyor. Yalnız harbiden bizim ekonomi çöküşe girdi. Garip. Şu orduları bir tahris edelim. Biraz artsın. Hayır hayır pardon hayır hayır. Gerçekten bu videonun başımızdan biraz kötü oldu. Zaten bu part pek de bir şey yapamadık. Boş geçti ama arkadaşlar Antik Mısır'a bir savaş ilan edeceğiz arkadaşlar ikinci bölümde diye umuyorum. Neyse arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bu bölüm ne yaptık diye sorarsanız Mısır'a savaş hazırlıklarına başladık. İkinci bölüm hallolur diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar bu bölümde burada sonuna gelelim. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.